Merhabalar, kozalaklarla çalışma yapacağız ev dekoru için. Şöyle bir kapak var elimizde. İşaretlediğim yerlerden deliyorum. Beyaz renkli kapağı astar boyası attım. Basit bir desen yapıyorum. Şöyle ipi geçiriyorum. Açtım delikten. Silikon yapıştırıcıdan faydalanarak daha iyi yapışmasını sağlayacağım oraya. Yaklaşık otuz beş santim civarında ayarlıyorum. Kapağı yerleştireceğim. Bu güzel sonbahar mevsiminde balkonlarımıza bir güzellik katacak çalışma yapıyoruz şu anda. İpleri eşit keseceğim. Sonradan ayarlamasını yapacağım. Biraz daha silikonla sağlamlaştırıyorum. Metalik sarı, gold, metalik pembe. Az az dokunduracağım. Metalik griye boyuyorum.
İlkini uzun tutacağım. Şöyle bir düğüm atıyorum. Ve bir kırmızı renk. Ahşap boncuğunuz olmayabilir. Plastik boncuklarınız varsa onları da ahşap renginde boyayarak ve mat vernik kullanarak aynı etkiyi yaratabilirsiniz. Küçük kozalağın içine yapıştırıcı koydum. Şöyle bir tur daha üstünden gidiyorum. Bunu aşağıya indirdim. Burada. Bunu buraya yapıştıracağım. Oluşturduğum uy kısmına silikonu iyice dolduruyorum. Boşluk kalmasın. Tamam, bunu bırakıyorum ve diğerine geçiyorum. Silikon dolduruyorum çünkü ipi oraya dolaştıracağım. Yapıştırıcıyı, ipi de içine doğru yuvarlatarak geçiriyorum. Eski bir objeden çıkma küçük bir çanımız var. Onu buraya sabitleyeceğim. Şöyle. Kartonu önce beyaza boyayacağım.
Boncuğun deliğine doğru yerleştiriyorum. Yerine yapıştıracağım. Alt kısımda yaptığım deseni yukarıda da devam ettiriyorum. Önce kahverengi alıyorum. Buraya kadar. Ten renginden ortadakini de boyayacağım. Metalik pembe. Buradaki desenin aynısını yukarıya taşıyorum. Bu kez metalik sarı alıyorum. Hızlı parlak vernikle çalışmayı tamamlıyorum. Verniğin iyice dağılmasını sağlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.